Buyur.
Beni istetmişsin ağam.
Hı hı. Bak Bilal, bana olan borcunu biliyorsun. Faiz günü de yaklaştı. Allah şükür.
Biliyorsun Hasan ağa, senden aldığım parayla sarı öküzü aldım.
Ee, ne olmuş sarı öküzü almışsan?
Demem şu ki Hasan ağa, bir sarı öküzüm var benim.
Ne olmuş sarı öküzün varsa?
Çalışarak tarlayı sürerim, mahsulü satarım, yetmezse ormandan odun taşırım ama öderim.
Faizin günü gelince ödemezsen, önce sarı öküzünü alırım. Sonra da param için evini. Sonra da faizler hesabına seni, boğaz tokluğuna ömür boyu ırgat ederim.
Edersin ama sarı öküzüm var.
Ben de para veriyorum değil mi?
He.
İşinizi görüyorum değil mi?
He.
E size yardımcı oluyorum değil mi?
He. Evet.
E Allah'a şükür.
Çok şükür.
Sarı öküzüm var.
Var.
Var ama parası ödenince senin, ödenmedikçe benim. Öde parasını, öde faizini, olsun öküz senin.
Abo! Sarı öküz! Bilo! Bilo! Ah yanmışız Bilo! Bilo ölmüşüz! Ah Bilo! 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 Her şeyimiz yok olmuş Bilo! Of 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 of!
Sabah sabah ne zırlısın kız?
Ah, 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 ah!
Duyan duymayan da ocakları yıkıldı diyecek.
Ocağımız yıkıldı Bilo!
Ne yıkılması kız?
Ah!
Top gibi duruyor.
Ah bitmişiz Bilo! Oh, oh, ah,
Anamız mı öldü? Ölsün, biz varık. Ocağımız mı söndü? Sönsün, biz varık.
ah,
He? De kız, daha kötü ne olabilir ki böyle acı acı zırlısın?
ah. Sarı öküz öldü Bilo! Ah, gitti!
Yeah.
Yanmışız biz.
Gitti.
Ah, ocağımız yıkıldı Bilo.
Yavrum gitti, yavrum, yavrum gitti, oğlum gitti.
Ah, göz bebeğim gitti, göz bebeğim gitti.
Abo. Bir daha ben neyimi satayım da alayım onu.
Ah, ocağımız yıkıldı.
Kendimi satsam etmem o kadar.
Ah,
Abo, ümmeti Muhammed, konu komşu yetişin.
ah, ah, yıkıldı, yıkıldı ocağımız.
Canımız gitti. Yavrum, yavrum. Ne de güzel melil melil bakardı.
Ah, ah, oy anam oy, biz ölmüşüz, ölmüşüz.
Kurbanım olayım, beni niye bıraktı gitti?
Ah, ah anam!
Ne güzel kaşları gözleri vardı. Dünya bir tanesiydi.
Ah babam!
Canımın içiydi. Kulu kurbanım olayım.
Oh, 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 oh. Ocağımız söndü!
Sarı sarı sapsarı.
Ah, ah, ah! Biz öldük! Bile öldük biz!
Kurbanım olayım.
Öldük, öldük!
Böyle şey mi olur, böyle can mı olur, nasıl gider kurban olayım.
Ah, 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 ah! Ah, niye gittin sen, niye gittin?
Durup dururken öyle.
Ne böyle sabahın köründe dövünürsünüz ocağınız yıkılmış gibi?
Sarı öküz öldü.
Sarı öküz öldü.
Başınız sağ olsun diyem.
Dostlar sağ olsun abi.
Dayanıklı olmanız gerekli. Ölenle ölünmez diyem.
Allah şükür!
Ocağımız söndü muhtar. Sarı öküz öldü muhtar. Faizci Hasan geldi muhtar. Faizin de zamanı geldi muhtar.
Acınız büyük. Ama ölenle ölünmez. Dayanmak gerek. Kime? Kime olacak? Kendi kendine. Tamam mı? Ee, bir kere öküz öldüyse yenisi alınır. Neyle? Ne bileyim ben, herhalde bir şeyle, tamam mı? Her yokuşun bir inişi, her inişin bir yokuşu vardır. Tamam mı? Tamam mı ha? Her derdin bir devası vardır. Tamam mı? Hadi, geçmiş olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun. Sağ olun,
Sağ ol.
Geçmiş olsun kardeş.
sağ olun.
Sağ ol.
Ula Bilo! Muhtar ne güzel konuştu, he mi?
Allah şükür!
Allah'a şükürmüş.
Bilal abi! Bilal abi! Ula Bilo! Muhtar ne güzel konuştu, he mi? Hiçbir şey anlamadım.